Seramik hayatımızın vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Şimdi bir seramik dünyasına gidiyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Ankara Kavaklıdere'den ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri PEYOTE Seramik'ten seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Özge Bozkurt ve yine iş ortağı Sayın Meriç Türk Yılmaz Beyefendi bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler ve sektör olan katkılarıyla ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Özellikle bu kadar yoğunluğun içerisinde bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Ben size çok çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Başarılarınız daim olsun diyorum. Şimdi iş yerimizde verdiğimiz hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz, ürün yelpazeniz ve özellikle tercih edilme sebeplerinizin ve ulaştığınız noktalarla ilgili değerli bilgilerin tamamını alacağız. Ancak bunları yapmadan önce ben değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum ve izin verirseniz hanımefendiyle başlayacağım. Sayın Özge Bozkurt kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ee, ben doksan bir Mersin doğumluyum. Ee, iki bin on beş yılında aslında arkeoloji bitirdim.
Hı hı.
Ee, fakat e, yani sanata yakınlığım açısıyla birazcık seramiğe girişim tesadüf oldu. Yani bir Kasım'dan beri de beraber çalışıyoruz.
Seramiğe girişiniz Kasım ayı itibariyle mi yoksa öncesi vardı, Kasım'da iş yerinizi mi açtınız?
Evet. Yani sanat vardı önceden ama seramik yoktu.
Hı hı.
Kasım iki bin on altıda da seramik başladı.
iki bin on altı Kasım itibariyle başladınız ve iki bin on yedide de özellikle iş ortağı olarak hizmet verdiğiniz Sayın Meriç Türk Yılmaz'da da iş yerinizi açtınız.
Evet.
Merhaba, merhabalar efendim, siz nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Lütfen siz de biraz değerli izleyicilerimize tanıtalım. Meriç Türk Yılmaz kimdir ve sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı?
Sektöre girişim üniversiteyle beraber oldu. Seramik cam ve çinicilik bölümünü bitirdim. Sonrasında da bir atölye açayım dedim.
Hı hı.
Tesadüf oldu biraz. Özge ile beraber bu işe girdik. Şu an Kasım'dan beri atölyemiz faaliyette.
Son derece de başarılı işler yapıyorsunuz. Sizleri bir kez daha kutlamak istiyorum. Biraz burada verilen hizmetleri açalım isterseniz. Seramik ama hangi tür seramik? Neler yapmaktayız efendim?
Yani geleneksel çömlekçilikten tutun da hani modern sanata kadar birçok şey yapıyoruz. Onun haricinde kişiye özel bir tasarım varsa tasarımlarını gönderiyor, onları gerçekleştiriyoruz. Birçok alanda faaliyet gösterebiliyoruz.
Ağırlıklı olarak hangi bölgelerden ve hangi sektörlerden size talepler gelmekte efendim?
Ağırlıklı olarak yeme içme mekanlarından, hizmet sektöründen sipariş alıyoruz. Genelde Ankara'dan.
Ankara'nın bütününe hizmet verebiliyorsunuz bu konuda. Şimdi böyle bir talep gelirse değerli izleyicilerimiz sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabiliyorlar efendim?
Ee, bize mail adresiyle ulaşabilirler.
Paylaşalım.
Ee, peyoteseramik et gmail nokta com.
Aynı zamanda telefon numaralarımızdan ulaşabilirler zaten.
Hı hı.
E, Facebook, Instagram sayfalarımız da var. Oradan
Sosyal medyanın her türünden size ulaşma imkanı var.
Evet.
Özellikle isminizi girerek peyote seramik nokta com'dan ya da mail adreslerinizden size ulaşabilirler ve size ulaşabilecekleri telefon numaraları var. Paylaşmak ister misiniz değerli izleyicilerimizle?
Tabii, e, beş yüz otuz beş sıfır seksen yedi otuz dokuz yirmi dört.
Ve size ulaşabilecekleri telefon numarası.
beş yüz kırk altı dört yüz yetmiş dört altmış sekiz doksan.
Şimdi biraz evvel söyledik, Türkiye'nin tamamına hizmet götürebiliyoruz dedik ve birçok da taleple özellikle karşı karşıyasınız. Çok yenisiniz henüz sektörde ama çok kısa zamanda da herkesin bildiği, tanıdığı, tercih ettiği iyi işletmelerden biri oldunuz. Ben biraz tercih edilme sebeplerinize değinmek istiyorum. Sizin gibi bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden birçok firma varken özellikle müşterilerinizin sizi tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran özellikler nedir?
Özgün olmamız en başta. Yani e, nasıl söyleyeyim, bir insan nereye gitse bu sektöre dair aynı ürünleri görüyor. Biz biraz daha farklı ürünler koyabiliyoruz alternatif.
Kişiye özel çalışmalar yapıyorsunuz. Yaptığımız bir ürünün bir ikinci eşdeğerini bir başka yerde görme imkanı da yok. Kişiye özel olduğu için.
Evet.
Şimdi onu biraz açmak istiyorum özellikle. Ee, mesela bir müteahhit inşaat firması. Bununla ilgili sizden bir talep çıkarttığında atıyorum merdiven sağlamlıklarında bir ürünü sadece kendine ait olmasını istediğinde siz sadece ona ait o ürünü yapıp monte ettikten sonra ya da ona teslim ettikten sonra bir ikincisini yapmama adına söz verdiğinizde bunu yapmıyorsunuz da patent haline de getirebiliyorsunuz.
Katiyen.
Buradan özellikle değerli izleyicilerimize bunu paylaşmak istiyorum. Kendilerine ait, markalarına ait ürünler yaptırma imkanı bulabilecekler buradan. Onların sadece talepleri ve arzularını size ulaştırmaları yetiyor. Siz onlarla ilgili hayal edebilir ve tatbik edebilirsiniz diyelim. Bizlere ayırdığınız zaman için size tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara, Kavaklıdere ve sektörünün en iyisi. PEYOTE Seramik'ten sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyoruz. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.